Dizinin yeni bölümünde yaşanan son anlardan sonra Halil artık Zeynep'le hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Ve Tülay Hanım'ın en son hastaneden ve hapishaneden çıkmasıyla Zeynep ve ailesinin dünyalar onların olacak. Çünkü Tülay sapasağlam tekrar konağa gelecek. Ve Gözde her ne kadar Tülay'a yakın olmaya çalışsa da Tülay Gözde'den asla hoşlanmayacak. Çünkü Gözde'nin bir işler çevirdiğini anlayacak ve ileriki bölümlerde Songül en son Tülay ve ailesinden özür diledikten sonra ceza alınca bu Gözde'nin yaptıklarını asla yanına bırakmayacak ve yeni bölümlerde bir açığını bulup onu konaktan göndermek için elinden geleni yapacak. Zeynep her ne kadar Gözde'nin kendisine ve ailesine iyi görünmüş gibi yaptığını görse bile ondan asla hoşlanmayacak. Çünkü her defasında kendisini Halil'e karşı doldurduğunu görecek ve bu yüzden Gözde'nin kendisinden uzak durması için elinden geleni yapacak. Gözde en son konağa gelen çocukla Zeynep'in ve Halil'in ilgilenmesini gördükçe kıskançlık krizleri geçirecek. Çünkü bu ikilinin birbirlerine daha yakın olduğunu görecek ve yeni bölümlerde o çocuğun ailesini araştırıp bir an önce konağından gitmesi için harekete geçecek. Çünkü Gözde'nin tek amacı artık Zeynep ile Halil'in birbirlerinden uzak durması. Fakat Halil ile Zeynep'in artık aşkları bütün engelleri teker teker aşmaya başlayacak. Tülay ise yeni bölümlerde gözlerini Gözde'den ve Songül'den asla ayırmayacak. Çünkü bu ikilinin yeni bölümlerde ne kadar tehlikeli birileri olduğunu Zeynep'e ve Halil'e gösterecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.